Ne oluyor böyle oğlum?
Aklını başına topla.
Zaten ben de daha iş bulamadım, hadi evimize dönelim.
Vazgeç oğlum bu delilikten, yuvana dön. Gene güzel güzel çalış, köfteni sat.
Bırakın damadımızı, kendisi evlenmiş bulunmaktadır.
Doğru mu lan?
Doğruymuş.
Puh sana! Artık akrabamız falan değilsin, reddettik seni.
Şimdi ben öksüz mü kaldım?
Bizim gibi akrabaları olan öksüz olur mu hiç? Kalk bakalım.
Nereye?
Geldi.
Erdek'e mi? Denize mi gireceğiz?
Erdek demedik, gerde gerde, yürü bakalım hadi.
Hiç gitmedim. Nasıl? İyi bir yer midir Gerdek?
Bırak gevezeliği, yürü
İyi dur.
Gel bizimle da!
bakalım. De bakalım, gerdek odasına bal kaymak mı istersin, yoksa hamsi pilavı mı?
Onlar ne ya?
Adetimizdir, ne istersin?
5 kilo az yağlı köfteli kıyma.
O da nedir da?
Bu da bizim adetimizdir. <laughs> Köfte yapacağım da.
Yürü bakalım.
Vurmayın lan! Al odaya! Vurmasana ulan!
Yürü bakayım.
Vurma! Bir daha insaniyetlik yaparsam otobüs çarpsın. Ulan sen bir garip köftecisin. Evinden kaçmış kızdan sana ne be hıyar! Şimdi düşün bakalım bu beladan nasıl kurtulacaksın. Eşek kafa! Hıyarım ben canım.
Üzülme bu kadar. Ben de istemezdim böyle olmasını. Boşanırız, sen de kurtulursun.
Öyleyse hemen boşanalım.
Hemen olmaz. Hele biraz zaman geçsin, bizimkiler yatırsın, ondan sonra boşanırız.
<laughs> Tamam. Şimdi yatalım, sonra boşanırız. <laughs>
Boşanacağımız için beraber yatmayacağız. Ben burada, sen dışarıda.
Yani sen beni istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ah canım! Sen beni istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum. Allah Allah be! Kendini bir şey zannediyor. Sen benim gibi kocayı bok bulursun. Köfte ekmek. Sıcak köfte var.
Bir dakika.
Bir porsiyon mu? Köfte ekmek içi mi yoksa tabakta mı?
Ben avukatım.
Olsun, avukatlar köfte yemez mi?
Yerler. Ben bir iş için geldim. Zühtü Bey sizsiniz değil mi?
Benim dersem başıma bir şey gelecek. Ben yeminliyim, hiçbir şeye karışmam kardeşim.
Hanımınıza muazzam bir miras kaldı.
Bana ne?
Ama siz de çok zengin bir insansınız artık.
Sana ne? Her boka maydanoz olma, hadi işine, işine bakayım.
Beyefendi ama bana ne ya?
Aferin bana.